Evet arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz baklavalarımızı kendi elimlerimle yüklüyorum. Ve bugün biraz sorun yok. Kendimiz yükler, kendimiz hallederiz. Şimdilik birazdan yola çıkacağız. Baklavalarımızı yükledik. Birazdan yola çıkacağız inşallah. Şimdi baklavalarımızı yükledik. Yola çıktık. Gießen, Marburg, Frankfurt, Wetzlar. Müşterilerimizin dediği şekilde verdiği siparişleri net olarak kendilerine teslim edeceğiz. Bayağı da bir sipariş var. Onun için yolumuza düştük. Müşterilerimizi mutlu etmek için, müşterilerine de onların yetişmesi için yoldayız. Bakın, yol böyle güzel, böyle müşteriye gitmek, müşteriyle ilgilenmek, o yollar üzerinde güzel güzergahta sağ solu güzel yerleri izleyerek yolumuza devam ediyoruz. Bakın şu manzaraya gitmek, güzel müşterilerle konuşmak, muhabbet etmek kadar güzel bir şey yok. Hem ticaret yapıyoruz arkadaşlarla, onlar da kazanıyor, biz de. Hem çevreleri ne güzel bakıyoruz. Giderek bir 220 kilometrelik bir yolumuz var. Gittiğimizde de orada tezgahlara döşediğimiz maldan da size ben paylaşacağım. Böyle yolumuza devam edeceğiz. Bak şu güzergah, şu yola bak, güzelliğe bak. Yeşilliğe bak. Vay be. Biraz geç kaldık. Burada mantıcı var. Derin dondurucuda yapıyorlar. Bir arkadaş restoranda çok mantı isteyen müşterileri var. Onların mantılarını Köln'den ben yapmıyorum ama bir arkadaş niyetine bir firma bana getiriyor, benim firmaya. Ben de oradan alıyorum. Arkadaşlara parasız, pulsuz, yani bir iyilik niyetine götürüp teslim ediyorum. İşte böyle yol güzergahlarında yolumuza devam ediyoruz.
İşte fazla kilometre de yapmıyoruz. 110, 120, 100. Çünkü ağır gitmek her zaman için sağlıklıdır. Böyle devam ediyoruz. Yalnız tırlar burada 85-90'ı geçmez. Tırcılar burada bir kural vardır. O kuralın dışına çıkamaz. 100'ü asla geçmez. 85, 90, 95. Biz hız sınırımız 140, 150 var ama biz hız yapmıyoruz. Normal 110, 120'yi geçmiyoruz. 100'le gidiyoruz. 110'la gidiyoruz. Böyle çevreyi ne güzel doğayı izleyerek, doğa şu güzelliğe bak, sonbahar güzelliği bunlar da. Maalesef benim müşteriler böyle temiz ve titiz. Dükkanın önünü temizliyorlar. Restoran burası. Bu bir Iraklı bir arkadaşımız, benim müşterim. Görüyorsunuz. Yağmurlu hava. Görüyorsunuz. Benim müşteriler böyle titiz ve çalışkan. Selamünaleyküm gençler. Buyurun, böyle geliyoruz. Çok güzel, mütevazi bir yerleri var, restoran. Arkadaşımız çalışıyor. Baklavalar ikişer ikişer koyuyorlar böyle. Satışına devam ediyorlar. Yani hep herkes memnun. Arkadaş, memnun musun bizim baklavadan?
Allah razı olsun. Her zamanki gibi.
Şikayetin varsa her zaman gibi söylemek zorundasın.
Yıllardır senden alıyorum.
Aynen. Çünkü biz gerçek kaliteli bir mal olarak verdiğim için arkadaşlar bizden alıyor. Dönerini kesiyor. İki tepsi iki tepsi koyuyorlar böyle.
Tadına bakıyorum ha geldi.
Bir bak abim tadına, bana da söyle, bak arkadaş tadına bakıyor. İbo nasılsın koçum?
Tadına bakıyorum.
Bakın.
Ne zaman geliyor?
Bak koçum. Bak. Görüyorsunuz.
Maşallah.
Yoğun bir tane.
Maşallah.
Böyle. Lahmacunları böyle. Güzel, bunları güzel.
Baklava Olacak ya.
Çayımızı doldurmuş benim oğlum. Buralar böyle mütevazı bir yer. Şimdi başka müşterilerimize gideceğiz. Arkadaşlar çay için, çayımızı helal edin. Bir çay içeceğiz şimdi.
Hayır edin abi. Semaver senin olsun ha.
Ondan sonra yolumuza devam. Abi, Frankfurt'un yakınlarında Marburg diye bir ştat. Turgut Market. Ramazan nedeniyle şu anda çok yoğun olduğu için haftada 2 veya 3 defa buraya siparişlerimizi getiriyoruz. Ondan dolayı şu anda bayağı Ramazan yaklaştığından dolayı bayağı siparişler var. Arkadaşlardan rica ediyorum bir gün öncesi gelip siparişlerini verip buradan almalarını gerekiyor. Çünkü Turgut Market Gießen, Turgut Market Marburg. Buralar yıllardır bizim dostlarımız, birinci kalite, müşterimizin istediği şekilde ağızlarına layık baklava çeşitleri ve halka, lokma, tulumba çeşitlerini yapıyoruz. Oldukça müşterilerimiz memnun. Memnun etmeye çalışıyoruz. Burada bizim market sahibimiz Hamza Bey. Onunla gurur duyuyoruz. Çünkü ortalama aylık bir ton, 1,5 ton bal verebiliyoruz. Bunu kutluyoruz. O yüzden de Gießen ve çevresi, Marburg çevresindeki bütün dostlarımızı, arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Şimdiden Ramazanınız hayırlı, uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum. Turgut Mart. Turgut Mart. Gießen, Marburg. Teşekkür ediyorum. Burası Frankfurt eyaletine bağlı Marburg ştatı. Marburg Turgut Market'te günlük Güloğlu baklavaları olarak günlük ortalama 25-30 tepsi mal indiriyoruz. Bütün müşterilerimiz memnun. Alo dediği zaman geliyoruz, bu ürünlerimizi böyle sergiliyoruz. Bir gün önce siparişleri veriliyor. Taze taze geliyor. Bütün çeşitlerimiz burada. Müşterimizin güzel böyle ağız tadı, damak zevkini bilenler için her hafta istenildiği zaman, sipariş verildiği zaman geliyoruz. Teşekkür ediyorum. Herkese helal hoş olsun. Saygılarımla Ali Güloğlu. Turgut Market. Dom'un arkasındayız. Hava bildiğiniz gibi değil. Çok soğuk arkadaşlar.
Bakın bu benim şu arkamda gördüğünüz, şu bak gösteriyorum. Arkamda gördüğünüz o kilisenin en yukarı tepesinde üstünde olan yer 3 metreden fazla zaten. En üstte oldu. Ben size şöyle kiliseyle beraber şöyle bir an göstereyim. Evet. Evet arkadaşlar. Güzel bir çekim oluyor. Herkes resim çekiyor. Kamera video çekiyor. Görüyorsunuz. Hadi gel koçum. Bak. Çok. Burası Frankfurt eyaletine bağlı Marburgstadt. Marburgstadt. Burası sadece bu eyalette Güloğlu baklavası olarak Ali Güloğlu sade ve sadece Marburg'da verdiğimiz Turgut Market. Gießen Turgut Market'e veriyoruz. Haftalık 30-35 tepsi, yeri geliyor 40 tepsi mal siparişleri geliyor. Müşterilerimizin istediği şekilde taze günlük baklava çeşitlerimiz bu tezgahta yer alıyor. Bütün müşterilerimize çok, çok teşekkür ediyoruz. Aynen şey olarak garanti vererek şikayetlerini kabullenmek şartıyla bize şikayetlerini yapabiliyorlar. Allah'a şükür şu ana kadar hiçbir müşterimiz şikayette bulunmamıştır. O yüzden gururluyuz. Önde gelen tek baklava Ali Güloğlu baklavası Turgut Mart. Burada.
Evet. Yolumuza çıktık ama yollar berbat. Arkadaşlar, Ali Güloğlu Baklavası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı, abone olmayı sizden istirhamımdır. Seviliyorsunuz. Biz de Almanya'nın olan güzel yerlerinden bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Saygılarımla görüşmek üzere tekrar. Daha yolumuz devam. Eve döndüğümde videonun sonuyla akşam paylaşacağım inşallah. Evet arkadaşlar. Yine malımızı, baklavamızı yükledik. Müşterilerimizi teslim etmek üzere yine yola çıktık. Arkadaşlar, saygıdeğer müşterilerim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler. Yağmur yağıyor. Oh oh. Of. Evet. Selamun aleyküm ağalar.
Aleykümselam Ali abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk ağam.
Nasılsın?
Ya kafana sürtüyorum sürtüyorum bir kıl çıkmıyor ya. Şu arkadaşa bak ya.
Çıkartacaksın, çıkar.
Bu sevgi değer, saygı değer diyen.
Çıkar abi, çıkar, çıkar. Çıkar, çıkar.
Ha bak bu saygıdeğer Antepli restoran sahibimiz.
Evet. Evet.
30 yıldır
Ne sahibi ya, ne sahibi ya, ne sahibi ya.
yıllardır biz bu arkadaşımızla çalışıyoruz.
Evet, tam kaç yıl oldu Ali abi?
Ya 30, 28-30 yıl oldu.
Aşağı yukarı. Merhaba, hoş geldin.
Bakın getirdik baklavalar burada, tekrar bir diğer geliyor birkaç. Bak menümüze bakın arkadaşlar. Bura İstanbul restoran.
Evet.
Güzel çorbalarımız var abi. Çorbalarımızı içtik.
Abi bir çorba içebiliriz ya.
Tabii tabii buyurun.
Bu da bizim Adıyamanlı güzel kardeşimiz. Şimdi bize bir müsaade, bir çay içeceğiz, kahvaltı yapacağız.
Yani internette açtım.
Burası Frankfurt eyaletine bağlı Marburg ştatı. Marburg Turgut Market'te günlük Güloğlu baklavaları olarak günlük ortalama 25-30 tepsi mal indiriyoruz. Bütün müşterilerimiz memnun. Alo dediği zaman geliyoruz, bu ürünlerimizi böyle sergiliyoruz. Bir gün önce siparişleri veriliyor. Taze taze geliyor. Bütün çeşitlerimiz burada. Müşterimizin güzel böyle ağız tadı, damak zevkini bilenler için her hafta istenildiği zaman, sipariş verildiği zaman geliyoruz. Teşekkür ediyorum. Herkese helal hoş olsun. Saygılarımla Ali Güloğlu. Turgut Market. Evet arkadaşlar. Yine malımızı, baklavamızı yükledik. Müşterilerimizi teslim etmek üzere yine yola çıktık. Arkadaşlar, saygıdeğer müşterilerim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler. Baklavalarımızı indirdik. Vitrine düzdük. Gerçekten geç de olsa müşterilerimize yetişebildik. Çünkü gerçekten yollar çok yoğun, kalabalık olduğundan dolayı müşterimize zor yetiştik. Kapatmak üzereler ama sorun yok. Gerekeni neyse yaptık. 20-30 tepsi indirdik. Kalanları burada kasalarda yarın bittikçe tekrar bunlar da yerlerine dizecekler. Biz Turgut Market, Marburg Turgut Market Gießen gurur duyuyoruz. Ortalama ayda aşağı yukarı bir ton 200 kilo malımızı tüketebiliyor. Saygı duyuyoruz. Ramazan'da 40 bin 50 bin euroluk mal veriyoruz ikisine de. Bu da bizi gururlandırıyor. Başta müşterilerimiz gururlandırıyor. Başka müşterilerimiz çünkü beğeniyorlar. Beğendikleri için de baklavalarımız satılıyor. Biz gurur duyuyoruz.
Her zaman dediğim gibi Turgut Mart. Teşekkür ediyorum. Bu da en büyük satıcımız. Şu anda yağmur durdu. Müşteriler içeride doldurdu. Şu anda gereken neyse arkadaşlar müdahale ediyor. Gereken şeyi baklavaların tertipleri var. Görüyorsunuz. Bu belki 3 gün gidiyor, bir hafta gidiyor, bir gün gidiyor, hiç belli olmuyor. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Burası Gießen Turgut Market. Verdikleri siparişleri yerli yerince getirdik. Getirdik, teslim ettik. Biraz arkaya siparişler vardı özel müşterilerimizin. O yüzden mallarını verdik. Kaliteli şekilde, istedikleri şekilde kurabiyelerimizi verdik. Her baklava lazım olduğunda arıyorlar. Saygıdeğer Turgut Market, Gießen Turgut Market Marburg. Biz gereken neyse biz yapıyoruz ve mallarını istedikleri şekilde getirip teslim ediyoruz. Şu anda bunların siparişlerini ve dükkanın mallarını verdik. Bineceğiz arabamıza, Marburg'a doğru gideceğiz. Bakın şu kaliteye bakın. Var mı kardeşim
Siparişler.
şikayet? Var mı bir yerde şikayet var?
Şikayet yok. Sipariş var. Sipariş var.
Evet, hepsini biz yerli yerinde getireceğiz. Bundan sonra da devam edeceğiz. Ramazan'a da az kaldı. O yüzden Turgut Market'te biz teşekkür ediyoruz. Dostluk, arkadaşlık, her şey için teşekkür ediyorum. Çünkü beni tercih ettikleri için. Çünkü kaliteli mal verdiğim için beni tercih ediyorlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Arkadaşlar afiyet olsun, helal hoş olsun. Şimdi Koblenz'te işimiz bitti. Birkaç yer vardı ufak tefek. Biz marketin malını da verdik. Şimdi Köln'e doğru dönüşe geçtik. Neuwied var, Dies var. Birkaç ufak kasaba daha var. Onlara da uğrayacağız.
Ondan sonra Köln'e doğru yola çıkacağız. O da saat 7, 8, 6 bilmiyoruz. Yağışlı olduğu için yollar nasıl olur bilmiyoruz. Evet koçum, bugün nasıl geçti günün? Hoşuna gitti mi? Çalışmak iyi mi?
Gayet güzel.
Ya, güzel güzel. Yağmurun altında şemsiye tutarak baklavalar ıslanmasın diye. Ve yola devam. Evet, market kapanmak üzere geldik. Bak, şeylerimiz Turgut Mark'a dizdik. Hiç zaman yok, kapanmak üzere. Evet. Görüyorsunuz. Mallarımızı dizdik. Yedekleri arkaya koyduk. Burada da sonlandıracağız artık. Şu anda markette kimse <clears throat> kalmadı, kapanmak üzere. Evet, işimiz bitti. Yavaş yavaş Köln'e dönmeye başladık. Ve dönmez kuyruğa tavaya yakalandık. Yavaş yavaş gidiyoruz. Evet. Evet. Turgut Mart'a geldik. Buranın mallarını tezgaha koyduk. Şimdi kısa bir kurabiyelerimiz, baklavalarımız. Evet arkadaşlar. Taze taze gelen götürüyor. Market sahibi Sayın Hamza Bey ile beraberiz şimdi. Mallarını verdik. Biraz muhabbet ettik. Yolumuza çıkacağız.
Biraz
Bunlar da müşteriler, son müşterileri bekliyor. Onlar da kapadık çıkacaklar.
birazdan kahvemizi de içelim.
Ama benim daha çok yolum var. Daha bir iki saatlik yolum var.
Sen gençsin, bir şey olmaz Ali.
<laughs> Gencik 60, gencik 65 yaşındayız anasını satayım.
Genç adama yol beğenmez. He? Yok canım, ne 65 35 ya.
<laughs> İşte yıllardır dostumuz, aile dostu gibi çoluk çocuk hepimiz iç içeyiz.
Yani.
Yıllardır bizim malımızı satıyor. Gerçekten gurur duyuyorum. Önemli olan insanlık, satış değil. Bu beni iyi tanıyor, ben bunu iyi tanıyorum ailece.
Evet. Senelerdir birlikteyiz.
Çocuk, az önce geçen hafta yayın yapan hanım kız daha doğmamıştı.
He, bu hanım bak bu hanım.
Bize mal veriyorduk, daha halen veriyoruz. O yüzden de gururluyuz.
Ya.
Görüşürüz Hamza Efendi.
Görüşürüz Ali. Bitir gel kahve içelim. Kahve makinesi olmuştur.
Bir kahve içerim. Bir kahve içeceğiz arkadaşlar.
Kahve makinesi olmuş.
Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Akşam videoda görüşmek üzere. Saygılarımla Ali Güloğlu YouTube kanalını izlemeye devam edin.
Unutmayın.
Achtung, schlechter Straßenbelag.
Arkadaşlar işimizi bitirdik. Müşterilerimizin bütün siparişlerini, baklavalarını yerine ilettik. İlettim ve şimdi otobana çıktım. Köln'e doğru gidiyorum. Arkadaşlar bana hayırlı yolculuklar, sizlere iyi akşamlar. Bu videoyu varınca zamanım olursa yükleyeceğim. Videomuzu izlemeyi, Güloğlu Baklavası YouTube kanalını izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Saygılar ve sevgiler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.